Şenol Bey, ben Türkiye gündeminden başlayayım hızlıca. Biliyorsunuz bugün aslında TürkSat 5B uydusu SpaceX'in Falcon 9 roketiyle uzaya gönderildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde SpaceX Falcon 9 roketiyle yapılan fırlatılış aslında Türkiye saatiyle 06.58'de başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Geçtiğimiz haftalarda zaten Türkiye'nin sıradaki haberleşme uydusu olan TürkSat 5B'nin 19 Aralık günü, yani bugün için ABD'den SpaceX'le birlikte fırlatılacağı duyurulmuştu ve heyecanlı bir bekleyişte tüm teknoloji severler tarafından ve Türkiye tarafından başlamıştı. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi de hatta geçtiğimiz hafta bununla ilgili olarak TürkSat 5B'nin çocuklar tarafından hazırlanan bir NFT ile eseriyle birlikte uğurlanacağını da açıklayarak daha farklı bir anlam kazandırmıştı bugünkü olaya. Heyecanlı bekleyiş bugün sona erdi diyebiliriz. Yeni haberleşme uydumuz ABD'nin Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral üssünden başarılı bir şekilde fırlatıldı. Hatta Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcımız Sayın Ömer Fatih Sayan, TürkSat Yönetim Kurulu üyeleri ve TürkSat Genel Müdürü Hüseyin Ertok gibi isimler de fırlatılışı Amerika'da, Florida'da bulunan üstten izlediler. Bu bahsetmiş olduğumuz uydunun özelliği 35 yılı aşkın bir süre faaliyet göstereceği ve K-band adı verilen kapasitenin de 15 kat arttıracağı noktasında bilgiler paylaşıldı. Diğer haberimize geçiyorum. Diğer haberimiz aslında dünyadan diyebilirim. Biz henüz 5G'ye geçemedik ancak Türkiye olarak Çin 6G'nin kullanılacağı tarihi duyurduğunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz biz de bunun altyapılarını oluşturduk ve en kısa tarihte de 5G'nin kullanımına Türkiye'de de başlayacağız. Ancak Çin 5G mobil iletişim teknolojisinden 100 kat daha hızlı olacağı tahmin edilen mobil iletişim ağı 6G için tarih verdiğini söyleyebilirim. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde hizmet vermeye başlayacağını açıkladı. 2019 yılında Çin'de 5G kullanılmaya başlamıştı. Altyapılarının geliştirilmesiyle zamanla farklı ülkelerde de 5G teknolojisi kullanılmaya başladı. Ülkemizde de 2023 itibariyle bu teknolojinin kullanılacağını biliyoruz. Bizler 5G teknolojisini ülkemizde beklerken Çin 6G'nin gerçekleştirileceği ve ticarileştirileceği, vatandaşlar tarafından da kullanılmaya başlayacağı tarihi 2030 olarak bu hafta içerisinde açıkladı ve 5G'nin bir üst seviyesindeki çalışmalarla ilgili olan 6G ile ilgili çalışmalarını hızlı bir şekilde devam ettirdiğini söyledi. Diğer bir haberimiz ise Boeing Metaverse evreninde uçak üretmek için hazırlanıyor. Biliyorsunuz son dönemin en popüler konusu olduğu için her hafta böyle haberlerimize yer vermeye çalışıyoruz. Facebook çatı şirketinin adını Meta olarak değiştirmesinin ardından Metaverse evreninde Dikkatler çekilmişti ve buraya yönelim daha da arttığını söyleyebilirim. Metaverse'de satışlar yapılmaya başlanmıştı. Şirketler Metaverse evrenine adım atma konusunda geç kalmamak için de satın almalara ve işbirliklerine gitmeye başladığını söyleyebilirim. Metaverse dünyasında ilginç bir adım da Boeing firmasından geldi. Bir sonraki uçağını Metaverse'de üretmek istediğini açıkladı bu firma. Bu noktada da bir sonraki yeni uçağı için jetin sanal 3 boyutlu dijital ikiz kopyalarını ve simülasyonlarını çalıştırabilen bir üretim tesisini Metaverse evreninde kurmak için çalışmalara başladığını söyledi. Son haberimiz ise Uzay Başkanımız Sayın Yıldırım'dan bu hafta yine önemli açıklamalar geldi. Uzay çalışmalarına dair konuştu. Uzay yatırımlarının lüks olmadığının üzerine tekrar altını tekrar çizdiğini söyleyebilirim. Kardeş ülkemiz Azerbaycan'da üniversite öğrencileriyle bir araya gelen Uzay Ajansı Başkanımız Sayın Serdar Hüseyin Yıldırım, ülkenin uzay alanında yapmakta olduğu yatırımlar hakkında yine bizleri bilgilendirdi. Türkiye'nin bu alanda geri kaldığını belirten Yıldırım, uzaya yatırımın bir lüks değil ihtiyaç olduğunun da altını çizdi. Hızlıca çalışmalarına devam ettiklerini de söyledi. Sayın Yıldırım, Türkiye'nin uzayda güçlü bir şekilde yer alması gerektiğini de aktardı. Türkiye'nin hem de kardeş ülkelerinin menfaatleri açısından uzay alanında sağlam bir şekilde bulunmayı planladıklarını da dikkat çektiğini söylemek istiyorum. Bugün uzay çalışmalarına ehemmiyet vermemek yarın başkalarına köle olmak demektir diye de özellikle belirtti. Son vermiş olduğu detayla birlikte de aslında Yıldırım çalışmalardan da kısa bir kesit verdi. 2 tonluk uzay aracının uluslararası fırlatma firmalarından biriyle anlaşılmasının ardından en geç 2024 tarihinde, yani yılında ay yörüngesine gönderilmesini hedeflediklerini ve bu tarihi içinde bu hedefe ulaşmak için de çalışmalarını aksatmadan sürdürdüğünü ajansın yine söyledi diyebilirim Şenol Bey.
Evet, Dijital Biz Dergisi Editörü Samet Bayrakçı'ya aktardığı değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Samet Bey.
İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.